Merhaba arkadaşlar. Ee, WordPress'te en çok kullanılan eklentilerden bir tanesi olan WordPress Related Post eklentisinden bahsetmek istiyorum sizlere. WordPress Related Post eklentisi e, benzer içerik sunan bir eklenti. Yani bir makale yayınladığınız zaman o makalenin en alt kısmında çıkan benzer yazı eklentisidir. Örneğin şurada hemen bir örneğe bakarsak gördüğünüz gibi yukarıda bir resim, e, bir tane otel tanıtımı var ve hemen altında ise benzer, bakın benzer otellerin tanıtımı var o bölgedeki. Hemen bakıyoruz. Burada Basic Settings var. Ayarlarını görelim. Basic Settings'in Related Post Title kısmına biz e, bu testi inceleyenler bunlar da incelediği bir başlık yazdık. Eğer siteniz bir haber sitesi ise bu haberi okuyanlar bu haberleri de okuyor veya ilginizi çekebilir diye bir yazı koyabilirsiniz. Artı kaç tane e, benzer yazı koymak istediğinizi belirtiyorsunuz adet olarak. Ben beş tane koymuşum gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane. Ama siz tercihiniz doğrultusunda on tane de yapabilirsiniz. yirmi tane de koyabilirsiniz. Ama genelde beş altı tanesi idealdir tabii. Daha sonra Advanced Settings kısmına geliyoruz. Bakın burada nasıl görüntü olacağına dair seçeneklerimiz var. Bakın burada MoMA diye bir seçeneğimiz var. Alt alta ve yan yana üç tane çıkıyor. Modern seçeneği geldiğiniz zaman alt alta, vertical bu şekilde, vertical medium bu şekilde, vertical small küçük ve böyle gibi seçeneklerimiz var. Bunlardan birisini seçtikten sonra artık e, kaydet dediğiniz zaman sitenizde benzer yazılar eklentisi de hazır olmuş oluyor. Bundan sonra bir diğer eklentide görüşmek üzere. Hoşçakalın.